Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresinin son iki ayeti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem dedi kim her yatsı namazından sonra Bakara suresini yani Amenerrasulü dediğimiz bu iki ayeti okursa o ona yeterdir demişti. Şimdi bakalım Allah Celle Celaluhu orada ne demişti? Amener Resulü, Allah dedi, amene iman etti. Kim? Er-Resulü, Resul, Peygamber aleyhissalatü vesselam iman etti. Neye iman etti? Bima unzile ileyhi min rabbihi. Bima unzile ileyhi min rabbihi, Rabbinden kendisine indirilen bu Kur'an'a iman etti. Yani Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilk önce iman etti, sonra o imanı insanlara tebliğ etti. İşte Allah diyor ki, Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilen Kur'an'a iman etti. Vel müminune, müminler de iman ettiler. Müminler de Kur'an'a, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, Allah tarafından peygambere indirilen o Kur'an'a iman ettiler. Kullun, yani buradaki tenvin ivadun an mudaf ileyhtir. Yani aslı kulluhumdur. Kullun hepsi, yani o bütün müminler, o peygamber aleyhissalatü vesselam, müminler amene billahi, hepsi Allah'a iman ederler. Başka ve melaiketihi, Allah'ın meleklerine iman ederler. Başka ve kutubihi, Allah'ın kitaplarına iman ederler. Başka ve rusulihi, Allah'ın göndermiş olduğu peygamberlere iman ederler. Demek ki bir insan meleklere dese ki ben meleklere inanmıyorum dese imanı ne olur? Geçersiz olur. Bir insan dese ki ben Tevrat'a haşa, Tevrat-ı Şerife veyahut da Zebur-ı Şerife veyahut da İncil-i Şerife inanmıyorum dese imanı geçersiz olur. Bir insan ve rusulihi, Resul cemisi rusul gelir. Bir insan dese ki Allah göndermiş ne kadar peygamber varsa birisini haşa inkar ederse imanı geçersiz olur. İman etmiş olamaz. İşte onlar hepsi Allah'a iman ederler. Allah'ın meleklerine iman ederler. Ee, ve kutubihi, Allah'ın kitaplarına, göndermiş olduğu kitaplara iman ederler. Ve rusulihi, Allah'ın peygamberlerine iman ederler. Ondan sonra şöyle derler: La nuferriku beyne ahadi min rusuli.
Ve şöyle derler: La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Onun e, peygamberinden peygamberlerinden hiçbirinin diğer e, hiçbirinin e, diğerinden ayırt etmeyiz. Yani hiçbir peygamberin diğerinden ayırt etmeyiz. Bazısına iman eder, bazısını inkar etmeyiz. Hepsine iman ederiz. Müminin vasfı budur. Bütün peygamberlere iman ederler. Mesela diyelim Yahudiler Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmezler. İmanı geçerli mi? Değil. Hristiyanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmezler. İmanları geçerli mi? Değil. Bir de Müslümanlar şunu da bilelim. Kim dese ki bir kafir cennete girecek dese o adam kendisi din dairesinden çıkmış olur, kafir olur. Niye? Çünkü Allah ayet kerimede açık açık innellezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine fi nari cehenneme halidine fiha der Allah Celle. Beyyine suresinde var. Birçok ayetler var o şekil. Birçok innellezine keferu muhakkak kafirler. Ee, hangi kafirler? Min ehlil kitabı, ehli kitap olan kafirler. Ehli kitap kafirler kimlerdir? Yahudilerdir, Hristiyanlardır. Bir de vel müşrikine, müşrikler. Bunlar e, neredeler? Fi nari cehenneme halidine fiha. Bunlar fi nari cehenneme, cehennemin içindedirler. Bir de halidine fiha, orada ebedi kalırlar der Allah. Yani imansız ölen bir insan sonsuz ebedi cehennemde kalır. Asla cehennemden çıkmayacak. Ha bir de şu da var mesela, kim böyle de dese, haşa dese ki cehennemin sonu var dese yine ayetleri inkar etmiş olur, din dairesinden çıkar. Dese ki cennetin sonu var, cehennemin sonu var veyahut da kafirlerin azabı hafifler dese bunlar hepsi ayetlere ters düşer ve din dairesinden çıkmış olur o insan. Niye? Çünkü Allah çok ayet-i kerimeler var. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Onlar orada kayıp olmayacaklar. Onlar oradan çıkmayacaklar. La yukhaffafu anhum min azabiha. Onlar, Allah'ın azabı onlardan asla hafifletilmez. Onlar sonsuz orada kalırlar. Ulaike hum şerrul beriyye. İşte Allah diyor ki onlar yaratılıkların en kötüsü bunlardır. Yani kafirlerdir. İman dairesinden çıkan kişilerdir. Ee, işte burada da la nuferriku, yani o müminler, o peygamberler, o müminler şöyle de la nuferriku beyne ahadin min rusuli. Onun peygam göndermiş göndermiş peygamberlerin peygamberlerden hiçbirini, hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Hepsine iman ederiz. Ve kalu ve şöyle derler. Semi'na ve ata'na. Böyle derler. Yani o müminler şöyle derler. Semi'na. Ya Rabbi biz işittik ve ata'na, itaat ettik.
Gufraneke, ya Rabbi bizi bağışla. Böyle derler. Semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik. Gufraneke, bizi bağışla. Gufraneke Rabbena, Rabbimiz bizi bağışla. Ve ileykel masir, dönüş sanadır derler. Biz hepimiz Allah'a döneceğiz. Allah'a kavuşacağız. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir nefse gücünün yetmeyeceği şeyi yüklemez, sorumlu tutmaz. La yukellifu, e, mükellef kılmaz, sorumlu tutmaz. Allahu Allah nefsen, hiçbir nefsi illa vus'aha, ancak gücü yettiği şeyden sorumlu tutar Allah. Allah hiçbir nefsin gücünün yetmediği şeyden sorumlu tutmaz. Mesela diyelim sen e, hastasın, oruç tutamıyorsun. Allah seni bundan sorumlu tutamaz. Ondan sonra bunu çoğaltabiliriz. Gücünün yetmediği şeyden Allah tut, sorumlu tutmaz. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Ancak gücünün yettiği şeyden Allah insanı sorumlu tutar. Leha ma kesebet. Leha ma kesebet. Onların kazandıkları hayır hasenat kendi yarar, yarar, yararınadır. Yani kendi menfaatlerinedir. Allah'ın kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. Allah diyor ki siz kul, kul olursanız, zikrederseniz, bana secde ederseniz kendiniz kaybedersiniz. Ve aleyha mektesebet ve aleyha mektesebet, işledikleri kötülükler de kendi zararınadır. Yani kim Allah'a dönerse, Allah'a kul olursa kendisi kazanır. Kim de kötülük yaparsa kendisi zarar görür. Yani bütün kainat Allah'a secde etse Allah'ın azametine bir şey katmaz. Bütün kainat hiç kimse Allah'a secde etmese yine Allah'ın azametine bir şey eksiltmez. Kul yaparsa kendisi kazanır, yapma, ya, yaparsa, kul yaparsa kendisi kazanır, yapmazsa kendisi kaybeder. Ha, şunu da bilelim aziz Müslümanlar, bizim ömrümüz bir milyon sene olsa, biz o bir milyon seneyi secdede geçirsek yine azdır. Rabbimize karşı yine azdır. Çünkü Allah İnna Allaha tayyibun yuhibbu tayyibe. Allah çok temizdir, çok güzeldir ve güzeli sever. Allah layıktır. Allah'ın hakkıdır kullar üzerine ona secde etmesi, secde etmeleri. Ondan sonra ayetin devamında da Rabbena şöyle der. Rabbena la tuahidna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuahidna. Ya Rabbi bizi sorumlu tutma. İn yani in işaretiye in nesina ev ahtana. Eğer ya Rabbi biz hata edersek veya unutursak bizi bundan sorumlu tutma ya Rabbi. Hata yaparsak, unutursak bizi sorumlu tutma ya Rabbi. Ve şöyle der. Rabbena ve la tahmil aleyna. Rabbena Rabbimiz ve la tahmil aleyna.
Ve la tahmil aleyna isran. Bize ağır yükü yük. Ve la tahmil yükleme. Aleyna üzerimize isran ağır yükü. Kema hamaltehu alellezine min kablina. Bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü bize yükleme ya Rabbi. Ne güzel bir dua. Yani bizden öncekilere, bizden öncekilere yüklediği şey nedir aziz Müslümanlar? Çünkü Allah Celle Celaluhu <coughs> İsrailoğulları, İsrailoğulları buzağa tapınca ne kadar pis bir millet. Hepsi değil, yani salihler de vardı. Ne kadar pis bir millet. Düşün yani. O kadar mucize gördüler. İsrail Musa Aleyhisselam onları, Firavun onları takibe koyuldu. Sonra Kızıldeniz'e rast geldiler. Sonra e, Allah dedi ki Musa Aleyhisselam'a asanı vur denize. Asa denize Musa vurunca deniz yarıldı. Koca deniz yarıldı. Böyle dağlar gibi, buz gibi tuttu deniz. Buz oldu, yarıldı, buz oldu. Ondan sonra yol kupkuru oldu ve İsrailoğulları altı yüz bin kişi, yaklaşık altı yüz bin kişi geçtiler. O denizin içinden geçtiler, diğer tarafa geçtiler. Firavun da onları takibe koyuldu ve Firavun denizin ortasına gelince Firavun ve askerleri Allah denizi birleştirdi. Hepsi gitti, perişan oldu gitti. Bu kadar bir mucizeyi gördüler. Sonra biraz daha gördüler. Baktı bir kavme uğradılar. O kavim ineklere tapıyormuş. Buzakları ineklere tapıyormuş o kavim. Musa Aleyhisselam onları bıraktı. Tur Sina'ya geldiğinde onlar da Samiri denen bir zındık bir buza yaptı, altına bir buza yaptı. O altı yüz bin kişiden altı yüz on iki bin kişi hariç hepsi buzağa taptılar. Yani o kadar mucize gördüler. Haşa dediler ki ilahımız budur. Musa Aleyhisselam bunu unutmuş dediler. Tabii ki işte Allah da onlara e, e, Kâle Musa li kavmi, yani Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki ve iz kâle Musa li kavmi, Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki <coughs> ya ya kavmi, ey kavmim, innekum zalemtum enfusakum, siz nefsinize zulmettiniz bi ittihadikumul icle, o buzağı haşa ilah edinmekle nefsinize zulmettiniz. Fetubu ila barikum, yaratıcınıza tövbe edin. Faktulu enfusakum, sizin tövbeniz de kendinizi öldürmektir. Yani onların tövbeleri kendilerini öldürmekti. Faktulu enfusakum. Onların yani zahir mana verir. Bazıları diyor ki nefsinin kötülüklerini öldürün falan. Yani zahiri mana faktulu enfusakum. Siz buzağa taptınız ve kendi nefs tövbeniz de nef- kendinizi öldürmektir. İşte bu, ama şu an mesela Allah Resulü'nün ümmetinin tövbesi nedir? İstediği günahı işlesin, yeter ki Ya Rabbi desin. Ya Rabbi tövbe desin, Allah affeder. Ama onlar öyle değildi. Ondan sonra zâlikum hayrun lekum inde barikum zâlikum hayrun lekum inde barikum, bu yaratıcının yanında sizin için daha hayırlıdır. Ve tâbe aleykum, Allah da tövbelerini kabul etti. İnnehu huve tevvabur rahim. O tövbeleri çokça kabul edendir. Bir buydu. İki, Ee, zekat dörtte biriydi. Yani Celaleyn tefsiri bu ayetin tefsirini de böyle açıklar bize. Ee, onlarda zekat dörtte biriydi. Bir de elbiselerine eğer ki bir necaset dedi, elbiseleri kesmeleri gerekiyordu. İşte ve la tahmil aleyna ve la tahmil yükleme aleyna üzerimize isren ağır yükü kema hamaltehu alellezine min qabla bizden öncekilere yüklediğin yükü bize yükleme ya Rabbi. Böyle derler. Ya Rabbi hamdolsun sana ya Rabbi. Ondan sonra Rabbena Rabbimiz ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize sorumlu tutma ya Rabbi. Gücümüzün yetmediği şeylere bize bizi bize yükleme ya Rabbi. Ve'afu anna, bizi affet. Vaghfir lena, bize rahmet et. Şimdi ve'afu var, vaghfir var. İnna Allaha afuvun gafurun. Ve'afu anna yani ne demek? Allah Celle Celaluhu diyelim bir kul Allah'ın huzuruna çıkar. Allah o günahları ona hatırlatır, bununla beraber affeder. Kulum hatırlıyor musun sen böyle yapmıştın, ne kadar zor ya Rab. Düşün, Allah diyecek kulum sen hatırlıyor musun? Hep böyle okey oynuyordun, hep böyle kumar oynuyordun. Bana secde etmiyordun, hatırlıyor musun? Dese kul ne kadar mahcup olur. Onun için kul Allah'a dönmesi lazım. İşte ve'afu anna ne demek? Allah bir kula günahı ona hatırlatır, affeder. Yani günahı hatırlatır, sonra affeder. Vaghfir lana. Gafur, gafara ne demek? Bu da Allah hiç günahını hiç hatırlatmaz, meleklere dahi unutturur. Yani o günah bir hata yapar, o adam tövbe eder, Allah o günahı siler yani, siler ve meleklere dahi unutturur. Ve'afu anna, bizi affet ya Rabbi, vaghfir lana, bizi bağışla, verhamna, bize rahmet et ya Rabbi. Ente mevlana, ya Rabbi sen bizim dostumuzsun, bizim Mevlamızsın, bizim sahibimizsin. Fensurna alel kavmil kafirin, fensurna, bize yardım et, alel kavmil kafirin, kafir kavimlerine karşı bize yardım eyle ya Rabbi derler. Ne güzel bir dua. Yani en azından şöyle bu kadarısını şöyle ezberlesek. Ve'afu anna, veğfir lana, verhamna, ente mevlana. Kimisi de var okuyor böyle hızlı hızlı ne, ne dediğini bilmiyor. Hızlı hızlı böyle gidiyor. Hepsi yanlış, yanlış böyle tepe toklak yapıp gidiyor. Öyle değil. Yavaş yavaş, tane tane, yavaş yavaş. Ve'afu anna, veğfir lana, verhamna. Ya Rabbi bizi affet, bizi bağışla. Verhamna, bize rahmet et. Ente mevlana, sen bizim dostumuzsun ya Rab.
Bizim Mevlamızsın. Fansurna alel kavmil kafirin. Kafir toplumlarına karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Amin velhamdülillahi. Allah bu ayetler hürmetine bizi şu an cemaatimizi bizi af mağfiret etsin. Ölmüşlerimize rahmet etsin. Amin velhamdülillahi.